Hazırlayan Silah Sensör Elektronik Harp Savunma Projeleri Kıdemli Mühendisi Ümit Korkmam. Seslendiren Selman Mızrak. ESSM füzesi eklemeli MK-41 dikey atış sistemi. ESSM füzesi eklemeli MK-41 dikey atış sistemi nedir? MK-41 VLS kısaltmasıyla bilinen dikey atış sisteminin tam açılımı Mark 41 Vertical Launch System şeklindedir. Savaş gemilerine yerleştirilen bu dikey atış sistemi günümüzde birçok ülkenin envanterinde yer almaktadır. MK-41 VLS, Amerikan savaş gemilerine entegre edilen RCA tarafından geliştirilmiş ve günümüzde Lockheed Martin tarafından üretilen Aegis Combat System konseptinden esinlenerek tasarlanmış ve üretime hazır hale getirilmiştir. Bu fırlatma sisteminin en önemli özelliği ise hızlı atış kabiliyetidir. MK-41 VLS'nin bir diğer öne çıkan özelliği ise Tomahawk, ASROC ve ESSM gibi standart füze çeşitlerinin hepsini fırlatmaya elverişliliğidir. ESSM füzeleri sadece MK-41, MK-29, MK-48, MK-57 ile birlikte kullanılabilmektedir. ESSM füzesi eklemeli MK-41 VLS fırlatma sisteminin tarihçesi ise Aegis Combat Sistem'le başlamıştır. 1960 yılında üretilen bu sistem 1970'lere kadar geliştirilmeye devam etmiştir. 1976 yılında ise günümüzün gözde gemi fırlatma sistemlerinden olan MK-41 VLS tasarlanmıştır. Sadece REM-66 standart füzelerini fırlatmak için üretilen ve tasarlanan bu lançer sistemi, Tomahawk füzelerine de atışa elverişli hale getirmek için geliştirilmiş ve boyutlarında değişikliğe gidilmiştir. Mark 41 VLS'nin ilk denemeleri ve ölçümleri USS Norton Sound savaş gemisinde denenmiş ve ilk operasyon fırlatma sistemi USS Bunker Hill savaş gemisine entegre edilmiştir. ESSM füzesi eklemeli MK-41 dikey atış sistemi peki nerelerde kullanılır? ESSM füzesi eklemeli MK-41 dikey atış sistemi savaş gemilerinde kullanılmaktadır. ESSM füzesini fırlatabilen sayılı lançerlerden birisi olan bu sistem, özellikle hızlı ve hareket kabiliyeti yüksek düşman savaş gemilerini ve alçak irtifada uçuş yapabilen askeri helikopter gibi askeri hava araçlarını etkisiz hale getirmek için kısa menzilli olarak tasarlanmıştır. Sayılan bu özelliklerin tamamı ESSM füzesinin niteliklerinden kaynaklanmaktadır. ESSM füzesi eklemeli MK-41 dikey atış sisteminin gelişme sürecinde günümüzde Lockheed Martin tarafından üretilen Aegis Combat System kalkan amaçlı savunma sisteminin yıllar içerisinde geliştirilmesiyle yeni bir konsept ortaya çıkan MK-41 VLS, 1976 yılında tasarlanmış ve 1986 yılında Amerikan donanmasındaki gemilere entegre edilmeye başlanmıştır. İlk olarak Tomahawk füzelerini atabilmesi için boyutları ve sistemsel özellikleri geliştirilmiştir. ESSM füzesi eklemeli Mk-41 dikey atış sisteminin kullanımında Türkiye peki nerede? Türkiye'nin son 10 yılda savunma sanayi inovatif ve modern atılımlarla geçmişe nazaran büyük ölçüde değişmiş ve gelişmiştir. Silah ve savunma sisteminde kendi silahlarını ve araçlarını üreten Türkiye, donanmasında ağırlıklı olarak Aselsan'ın ürettiği Milas LMM füze fırlatma sistemini kullanmaktadır. Ancak son yıllarda ESSM eklemeli Mk-41 VLS füze fırlatma sistemine de donanmasına entegre etmek için çalışmalarını sürdürmektedir. İlk olarak İ sınıfı fırkateynlere aynı anda birçok füzeye atılabilen Mk-41 VLS fırlatma sistemlerinin entegre edilmesi hedeflenmektedir. Peki yakın tarihte dünyada hangi askeri gemilerde kullanıldı? 1986 yılında Amerikan donanmasındaki gemilere entegre edilmeye başlayan Mk-41 VLS günümüzde ESSM füzelerini de fırlatabilmektedir. Belirtilen niteliği nedeniyle birçok ülkenin de dikkatini çekmekte ve özellikle gelişmekte olan ülkeler sistemi kendi savaş gemilerinde de kullanmak istemektedir. Yakın tarihte operasyonel ölçümlerin denemesi için USS Norton Sound savaş gemisinde kullanılmış ve ilk başarılı entegrasyon USS Bunker Hill savaş gemisiyle devam etmiştir. Kullanıldığı ilk günden bu yana USNG CG-41, DDG-51 ve DD-963 sınıflı Amerikan askeri gemilerinde 184 adet Mk-41 VLS sistemi kullanılmıştır. Ayrıca 54 adet fırlatma sistemi de müttefik donanma kuvvetlerinde kullanılmak üzere satılmıştır. ESSM füzesi eklemeli Mk-41 dikey atış sistemi nasıl çalışır? ESSM füzesi eklemeli Mk-41 VLS füze fırlatma sistemi, hava savunma ve saldırı sistemi, deniz savunma ve saldırı sistemi, balistik füze savunma sistemi, kara savunma ve saldırı sistemi olmak üzere 4 farklı alanda kullanılmaktadır. Çalışma sistemindeki işleyiş ise diğer füze fırlatma sistemlerinden farklı olarak çok sayıda fırlatma hücresini bünyesinde barındırması, fırlatmaları aynı anda yapabilmesi ve birçok füzenin fırlatılmasına elverişli olması şeklinde aşamalı olarak ilerlemektedir. Mk-41 füze fırlatma sisteminin gelecekteki vizyonu, uzun menzilli atış yapabilme faaliyetlerinin geliştirilmesine ve başka Amerikan donanma gemilerinde olmak üzere müttefik kuvvetlerin donanma gemilerinde de başarılı entegrasyonun sağlanması üzerine kurgulanmıştır. Gelecek yıllarda füzenin hem kısa hem uzun menzilli atışlar yapabilmesi, ayrıca otonom silah sistemlerinin kullanılmasına elverişli hale getirilmesi amaçlanmaktadır. Türkiye olarak milli ve yerli savunma sistemlerinizin geliştirilmesi hakkında fikriniz mi var? Büyük işler takımla yapılır. Bu makaleleri okuyorsanız bu alana ve benzeri alanlara ilgilisiniz demektir. Bu alanda ne yapabilirim düşüncenizin olduğunun göstergesidir.
Bu kapsamda savunma sanayi fikirleriniz için yazar ve uzman mühendis Ümit Korkmam'la iletişime geçmekten çekinmeyiniz. Projenin finansman ve gerçekleşmesi gibi tüm süreçlerde yazar sizlere özünde ülkemize hizmet etmekten onur duyacaktır. umitkorkmam@yahoo.com. İletişim 0542 808 1405.